Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomu yağmurla açıyorum. Acayip şekilde yağmur başladı. Şöyle görünüyor herhalde.
Anne geliyor.
Dilan terliğini giy gel kızım. Rabbim hayırlı yağmurlar versin inşallah arkadaşlar. Akşam da bundan şey fazlaydı yağdı. Bak yine akşamki gibi oluyor. Akşam da acayip derecede yağdı böyle.
Anne, anne benim telim yok mu?
Ne oldu fıstığım? Tamam anneciğim gel.
Yağmur yağıyor.
Kızım kızın saçları ıslanıyor. Çek onu. Dilan'ım da abisinin terliklerini giydi. Kendi terliklerini bulamamış.
Anne, Yasin yine dinlen almış. Kaka ya.
Yasin abi.
Yasin abi yine dinlen almış.
Bahçelere, bağlara, ağaçlara, ekinlere iyi sulandı arkadaşlar. Bayağı sulandı.
Anne bunu satıyor.
Soğanımızın içi şey de doldu ya. Ne oldu annem? Hey kızım o keltoş olmuş. Abo. Ay gök gürlemesinden bir korkarım, bir korkarım. Elim ayağım titredi hemen. Yağmur mu yakalıyorsun Dilan? Evet arkadaşlar, domates çorbası yapıyorum. Şöyle un koydum birazcık, unumu kavurayım. Bir iki tane domates sosum kaldıydı. Onun birisinde domates çorbası yapayım da çocuklarla içelim. Yanına da ne yaparım artık bilmiyorum. Çocuklar ne isteyecek artık ona göre karar vereceğim. Unun kokusunu, kokusu çıkana kadar kavurayım. Ondan sonra da domates sosumu dökeyim içine. Dilan da uyudu. Sobayı yaktıydım. Evin içi buz gibi olduydu yağmur yağdığında. Dilan sıcağı görünce uyudu.
Yasin de uyudu birazcık. Saat beş gibi kaldır beni anne dedi. Kaldırdım, gitti Eymen aldı geldi. Üç tane de ekmek almış. Gelirken şimdi geri parka gidiyor oynamaya. Önce soğuk suyla birazcık açayım bunu, altını kısayım da birazcık da kekik katacağım. Ben domates çorbasında kekiği seviyorum. Birazcık katacağım şöyle kokulu olsun diye. Hı?
Ben de sıkıldım diyor.
Niye sıkıldın?
Bilmiyorum.
Hava yağmurluydu bugün, çamur. Çorbamız hazır arkadaşlar. Ben salça falan katmıyorum zaten, koy domatesi olduğu için. Böyle çok güzel oluyor. Günaydın arkadaşlar. Çocuklarla kahvaltımı yaptım, bahçeye indim. Stillerimi suluyorum. Domates stillerim bayağı büyümüşler. İki gündür sulayamıyordum. Yağmurun elinden aşağı inemediydim hiç. Susamışlar bayağı, şu salatalıklar ne pörüşmüş. Seranın içi felaket derecede sıcak. Ben bile zor duruyorum. Bu stiller ne olacak bilmiyorum. Biberler de tek tük çıkmış zaten. Şunlara bakın hele. Keşke şu öbürlerine de biber şey dikseydim. Salatalık ekseydim. Gerçi salatalık tohumu var. Yapsam yetişirdi ha. Bugün hava birazcık güzel arkadaşlar. Yine de yağmur görünüyor ama şimdilik sıcak hava. Konya'da da yağmur yağmış. Dün Soner diyordu. Yarın da yağmur yağarsa erken gelirik belki diye. Bugün Soner buraya gelecek arkadaşlar akşam. Yarın da izinli zaten evde. Bahçede işlerimiz olursa onları halledeceğiz. Şu kümesi tamamlayalım diyorum. Tek başıma beceremedim. Yaptım gerçi, hiçbir şeysi kalmadı. Bir kapısı kaldı da. Onu da Soner'den yapalım. Soner'in de eli değsin dedim.
Boynum ağrıyor. O yüzden aşağı inmeyi istemiyorum. Boynumu hareket ettiremiyorum. Akşam Vicks sürdü Eymen birazcık. Sonra da ben kendim sürdüm Vicks'i. Akşam Eymen sürdü. Sabah da uyanınca ben kendim sürdüm. Şimdi de yemeni bağladım. Doladım boynuma. Yemeniyle duruyorum. Şöyle maydanozlarımı neyi sulayayım. Buradan çıkayım artık. Şu marullarım da iyice büyümüşler. Erkekleşmeye geliyorlar. Bunların tohumunu alayım dursun da. Şöyle soğanlarımız, yağmur bayağı yaradı arkadaşlar soğanlarımıza, iyi oldular. Her taraf çamur.
Sen şurada olmadı.
Saçlarımı çekiyor.
O benim. Onu bana ver. Ver. Bunu da bak. Bu benim.
Çamur değil mi acaba? Çamur değil mi? Ha, bir de çamur var, kapkara oluyor. İki kutu diye bak zaten. E, yine yaşlı oluyor bu.
Evet arkadaşlar, temizliğimi yaptım birazcık. Burayı zaten dün mü? Dün süpürdüm, sildiydim altını üstünü. Mutfağı da süpürdüm, sildiydim. Gerçi her yeri sildim, süpürdüydüm de duramıyor, duramıyor. Kadınlar duramıyor. Biz kadınlar bir değişik varlıklarız. Her gün temizlesek her gün aynı temizliği yapıyor. İçimiz rahatlasın diye. Bazı takipçilerim bunu hastalık olarak görüyor ama ben temizlik yaptıkça terapi gibi geliyor bana. Kendimi iyi hissediyorum arkadaşlar. Yine burayı sildim, mutfağı sildim, süpürdüm. Çocukların odasında iki üç tane elbise var. Onları akşamdan yıkadıydım da katlamayı unutmuşsun. Onları katlayacağım şimdi. Bizim yatak odamız var, bir de antre var.
Banyoyla tuvalete de çamaşır suyu döktüm. Daha yani bayağı işim var. İşim bitti dediğime bakmayın. Evin içinde akşama kadar dolanıyorum. Hava şey, yağışlı oldu mu evin içine bakıyorum. Hava iyi oldu mu dışarıdaki işleri yapıyorum. Tek başımayım zaten, hiç yardımcım yok, yardım edenim yok. Hiç kız çocuğum olsaydı Dilan az daha büyük olsaydı bana yardım ederdi, iyi kızdı. Kafa sallıyor anca. Büyüyünce yardım edin artık. Dilan de hastaladı arkadaşlar. Dün bir ateşi çıktı. Ondan beri akşam da yemek yemedi. Sabah da kahvaltı yapmadı. Süt içiyor. Vücudu dene dene olmuş. Akşam sonra gelince bir hastaneye götürsek geçmezse. Ya da yarın mı götür, götürür mü?
Geçti.
Geçti mi? Hastane deyince geçti değil. Tamam kızım. Hastane deyince niyeyse çocuklar hep iyileşiyor. Öyle yani arkadaşlar. Bugün öğlenden sonra da patatesi döveceğim inşallah. Bakayım çamur olmazsa Arife yenge dövüyordu patatesini. Hiç çamur değil, kesere bulaşmıyor diyor. Geçen yengem geldiğinde ben dövmediydim patatesi. Soğanın otunu aldım azıcık. Azıcık evi süpürdüm. Onlara çay demledim. Tatlı matlı derken öyle gitmediydim yanlarına. Ondan sonra patatesimiz kaldı işte. Sabah gittim azıcık serayla uğraştım. Domatesini suladım. Bir de sabah şey bildiri geldi. Saçma sapan bir bildirim geldi. O yorumu yazan kişi de ta altı ay önceden yazmış da o yorum bana yeni geliyor daha. Yeni bildirisi bana geldi. Dudu Sarı isimli şahıs kendi ismini değil de oğlunun adı mı artık. Kimin ismi ise o isimde bir hesap açmış. Videoları var zaten, kendini biliyorum, tanıyorum. Aynı köylümüz. Hatta çok yakın tanıdığım dengesiz birisi. Hiç ismini falan getirmeyi istemiyorum da kanalda da engelledim zaten. Saçma sapan yorumlar yazmış. Medine'nin nişanında bir short videosu yaptıydım ben. Ona yazmış. Ondan sonra Fatma diye de takipçim var. O da sağ olsun beni desteklemiş. O da ona yazmış. Kuyruk acın mı var? Şöyle mi böyle mi neydi? Kuyruk acısı olan sensin bence. Vallahi kuyruk acısı olan sensin ki benimle uğraşıyorsun daha. Bizimle uğraşıyorsun daha. Ben sizden çıkmış çıkışmış gelmişsin. Daha ne işi bu kuyruk acısı? Hani de bir laf var ya, geçmişimi çöpe attım. Gerisini de siz getirin artık. Aksaray'da çok, çok çöp konteyneri var arkadaşlar. Karıştırmak isterse gitsin karıştırsın. Benim diyecek hiçbir şeyim yok. Benim kimseye lafım da yok, sözüm de yok. O şahıs geliyor. Aynı beni herhalde Demirciköy'deki kişiye benzetti. Hani laf söz olan şeyler var ya, kanallar var ya, onlara benzetti herhalde. Geliyor iki üç bir şey yazıyor. Ondan sonra çıkıp gidiyor. Ben görmeyeceğim ya, ben duymayacağım ya. Vallahi yorumunu okur okumaz hemen sildim, engelledim kanaldan. Hiç ihtiyacım yok benim senin saçma sapan yorumlarına, ismine, cismine, halalığına olsun, ondan sonra teyzeliğine olsun. Hiç ihtiyacım yok senin. Benim oğlumun halası da var, teyzesi de var, amcası da var. Aslan gibi amcaları var benim oğlumun. Aslan gibi babası var.
Ben oğlumu on üç yaşına getirdim. Şimdiye kadar şu kadar bir şeyin oldu mu da şimdi sen gelip saçma sapan yorumlar yazıyorsun. İyi, on üç sene oldu ben sizden çıkıp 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 çıkışıp geleli. Daha niye dengesizlik yapıp da benim canımı sıkıyorsun? İyi. İnsan gibi oturacaksan otur yerinde, canımı sıkma benim. Böyle konuşma yapmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar da bazı dengesiz insanlar hak ediyor vallahi bak. Ben Yasin'in eliyle büyüttüm. on üç yaşına gelen, gelene kadar ben neler çektim. Soner'i al, aldıktan sonra birazcık düzeldik ama yine de insanın yaşadığını kendisi bilir. Benim ne yaşadığımı kendim bilirim. Hiç kimse bilmez. Orada dışarıdan bakıyor. Ha, Nurdan mutlu mu? Mutlu, mutluyum var mı? Onu mu çekemeye mutlu olduğumu? Aslan gibi kocam var, aslan gibi oğlum var. on üç yaşına getirdim ben. Varlığıyla olsun, yokluğuyla olsun on üç yaşına getirdim. Neredeydin şimdiye kadar da şimdiden sonra halalık taslamaya çalışıyor. Hala da değil hatta, çöp tenekesi vallahi bak. Bu şimdiye kadar yanımızda olmadıysanız şimdiden sonra da yanı, yanımda olmanıza gerek yok. Kötü yorumlarınızdan da olsun, iyi yorumlarınızdan da olsun. Şimdiye kadar olmadıysanız şimdiden sonra da kapının dışında durun mümkünse. Hiç ihtiyacım yok benim size. Benim yanımda kocam da var, oğlum da var, annem de var, her şeyim var benim yanımda. Ben Yasin'i büyüttüm, on üç yaşına getirdim. Size hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Onun yanında babası var. Soner var onun yanında. Soner varken ne bana bir şey olur, ne oğluma bir şey olur. Neyse arkadaşlar, eski günler geldi yine aklıma. Bugünlük videomuz böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşürüz. Herkese hayırlı günler.